Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dikdörtgen çerçeveye etki eden manyetik torku inceleyeceğiz arkadaşlar. Manyetik alan içerisinde konulmuş çerçeve şeklindeki bir telden akım geçirilirse çerçevede arkadaşlar bir tork oluşacaktır. İşte bu torkun değeri manyetik alan çarpı telin içinden geçen akım çarpı buradaki çerçevenin alanı şeklinde olacaktır diyebiliriz. Hemen şuraya bakalım. Burada arkadaşlar artı x yönünde düzgün bir manyetik alan görüyoruz. 2 Tesla'lık bir değere sahip. Bizim manyetik alan değerimiz 2 birim dedik. Peki başka ne var elimizde? Telin içerisinden geçen akım değeri var. Neymiş? I. Benim akım değerim I kadarmış. Yani aslında 1 diyelim buna da, 1 birim. Ve benim bir elimde tel çerçeve var. Bu tel çerçeve yani iki boyutta olduğu için bunun bir alanı olacaktır. İşte bu tel çerçevenin alanı da nedir? Alan üzerinden hesaplayacak olursak A çarpı B, yani 3A çarpı A'dan ne gelecektir? 3A kare. Yani benim alan değerim de 3A kare olacaktır. Bu durumda arkadaşlar ben torkumu hesaplayacak olursam B çarpı I çarpı A şeklinde bunu yazarım. Değerleri yerine koyduğum zaman 2 çarpı 1 çarpı 3 dediğimde buradan ne gelecektir torkum? 6 Tesla, manyetik alanın birimi Tesla, akımın birimi amperdi arkadaşlar. Tesla çarpı amper çarpı ne geliyor? A kare, yani metre kare gelecektir. Burası da metrekare. İşte aslında bu tork birim olarak hesaplandığı zaman ne oluyor arkadaşlar? 6 Newton çarpı metre. Torkun birimi Newton metre olduğu için 6 Newton metre sonucuna ulaşacağım. Hemen başka bir örnek bakalım. 12 Tesla'lık bir değer vermiş bana. 5 amperlik akımım var ve tel çerçevenin bir kenarı 0,2 iken diğer kenarı 0,4. Hemen bakalım. Formülüm benim neydi? Tork eşittir manyetik alan değerim çarpı akım değerim çarpı alan, metrekare cinsinden alan. Hemen verilenleri bir yazalım. B manyetik alanım nedir arkadaşlar? 12 Tesla. I akımım nedir? 5 amper verilmiş ve bir de alan değeri olması lazım. Alanı hemen bulalım şu kenarda. 0,2 çarpı 0,4. Yani aslında nedir bu? 2 bölü 10 çarpı 4 bölü 10. Sadeleştirme işlemlerini yaparsam 1'e 5 mi geldi?
1 bölü 5 çarpı 2 ile sadeleştirirsem buradan da 2 bölü 5 gelecektir. Yani 2 bölü 25 metre kare mi gelecek? Bakın metre cinsinden verilmiş. 2 bölü 5, 2 bölü 25 metrekare gelecektir. Şimdi değerleri formül değerine yazacak olursam 12 çarpı akımım 5 amper çarpı alanım 2 bölü 25 metrekare. Burada sadeleştirme işlemi yapalım. 5 kalsın. 12 çarpı 2'den 24 bölü 5. Yani bunu genişletirsem eğer ondalıklı şekilde yazmak istersem 48 bölü 10, yani bu da 4,8 Newton metrelik bir torka sahip olacak demektir bu sistem. Bu sistemin dönüş yönünü düşünecek olursak arkadaşlar, benim manyetik alanım artı x yönünde olduğu için bu tel çerçeveyi şu şekilde etkileyecek. Yani tel çerçeve bu şekilde dönecektir diyebiliriz. Manyetik alanın tel çerçeveye rüzgar gibi vurduğunu düşünebiliriz. Son sorumuz arkadaşlar. Sayfa düzleminden bu sefer yukarıya doğru bir manyetik alan verilmiş. Burada benim için yön aslında önemli değil. Çünkü ben hep neyi buluyorum? Kaç Newton metrelik tork olduğunu buluyorum. Formülümü yazıyorum. Tork formülü eşittir B çarpı I çarpı A'ydı. Hemen değerleri direkt yerine yazalım. Benim manyetik alanımın değeri ne? 5 Tesla. Akımımın değeri 5 amper çarpı A değerim ne arkadaşlar? 2 metrekare. Ama bana ekstradan bir şey daha vermiş bakın. 50 sarım. Biz daha önce tek bir tel üzerinden hesaplamıştık hep. Burada diyor ki bu telin içinde diyor 50 tane tel var. Aslında 50 sarımlık bir tel tek bir telmiş gibi davranıyor. Bu durumda ben bu formüle sarım sayısını yani büyük N harfini eklemem lazım. Bunu da o zaman 50 sarımla çarpmam gerekiyor. Hemen işlemleri yapalım. 5 çarpı 5 25, 25 çarpı 2 50 olacaktır. 50 çarpı 50'den 2500 Newton metrelik bir tork oluşacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu derste bir dikdörtgen tel çerçeveye etki eden manyetik torku inceledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.